Aramızdaki en zengin o bak, hem yüz dolar var hem de yeni telefon.
Evet, o
Güzel bir açılış yapalım.
<laughs> Eyvallah, Allah uzun ömürler versin kardeşim.
annemin hediyesi. Sağ olun efendim.
Nasılsınız?
Hah, iyi.
Neler yapıyorsunuz Celil Bey?
Başka var mı? <laughs> Bir iki gün önce konuştuk ya, şey kalmadı.
Evet, yine aşk.
Eyvah, kendi kanalımıza yakalandık.
<laughs>
Evet. Efendim.
Kendi kanalımıza yakalandık.
Ba ba başka sorunuz var mı? <laughs>
Var efendim, yine konuştuğunuz konu gündem olmuştu hanımefendiyle alakalı.
Söyle gene.
Hep bir aşk var mı yok mu diye sizin
Neyle alakalı? Kimle?
Ahu Hanım'la olan
Ahu Hanım'la olan.
Oğlum sekiz senedir mi ya?
şeyden onu.
Gerçekten mi ya?
Evet ama bayağı bir gündem oluyorsunuz, farkında mısınız?
Evet.
Konuştukça gündem olunuyor.
Tabii ahu yağı çakan.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ahu var ya.
Esra Nalçakan ne yazık kendisi oldu. Ee, bu hayatta e, gerçi Allah'ın yokluğunu göstermemesini istediğim üç kardeşimden biridir yani. Ne oldu? Baksana o tarafa doğru.
<laughs> Yok yok efendim.
<laughs>
Evet efendim, Ahu Hanım'la ne zaman konuşsanız gündeme geliyorsunuz.
Dedem bir şey söyleyeceğim. Bunu bu, bu, yani Allah hepimize ömür versin. yirmi sene sonra da böyle olacak. Çünkü o benim yani kardeşim Pambalat Görkem'le, efendim Hakan abimle, e, Somer'le neyse hikaye burada da o yani. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü o benim kardeşimle beraber göreceğiz hep beraber yani.
Peki efendim.
Ama hayatımda biri var mı merak et, sana ne sana ne sana.
Hayatınızda biri var mı o zaman onu soralım Celil Bey.
Yok dedem. Yani e,
Aşka küstünüz mü yoksa?
e, ne aşkı küsecek kadar yaşlı değilim, ne aşkı bulacak kadar genç değilim.
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah.
Sağ olun.